Herkese yeni bir videodan merhabalar arkadaşlar. Yine bir kargo açma videosuyla karşınızdayım. Bu seferki kargolarım Çınar'ın doğum günü partisi için olacak. Ona yönelik şeyler aldım. Doğum günü konsepti için ve kıyafetler falan aldım. Son ona aldığım gömlek ve pantolon kaldı gelecek olan. Onlar da geldiğinde onları da bu videonun sonuna eklemeyi düşünüyorum. Şu ana kadar aldığım her şey geldi. Hiçbirinin kargolarını açmadım bu sefer. <laughs> Hepsini sizinle beraber açacağım. Doğum günü konseptini böyle yeşilli beyazlı bir şey olarak o tonlarda belirledim ve kıyafetlerimizi de krem kahve gibi yapacağız. Çınar'ın gömleği yeşil olacak inşallah. Bakalım. Güzel tabii ki. Değilse belki değişiklik falan yapılabilir. İlk kargomu açarak başlıyorum. Bu arada aldığım her şeyi Trendyol'dan aldım. O yüzden hepsinin linkini aşağıda bulabilirsiniz. Bakalım bu neymiş? Çok hızlı geldi bu arada. Bir hafta olmadı ben bunları sipariş edeli. 2-3 gün içerisinde hepsi elime ulaştı. Bu pastanın üzerine takmak için aldığım şöyle bir Van yazısı. <laughs> Ahşap bu arada bu ve bunları ben hep genel olarak her şeyi çok uygun fiyata aldım. Çok güzel <laughs> bence. Beğendim ben bunu. Pastasını kendim yaparım diye düşünüyorum. Bu naked cake dedikleri daha doğal görünümlü pastalardan üzerine de bunu koyacağım. Belki yeşil bir yapraklarla falan da süsleyebilirim. Bilmiyorum onu şu an için ama bu gayet güzel ve gördüğünüz gibi zaten şöyle kartonun içine sararak göndermişler. Kırılma ihtimali de yok o yüzden. Bunların 2-3 yaş için olanları falan da var. Eğer bebeğiniz daha büyükse onlara da bakabilirsiniz. İkinci kargomu açayım. Bu da şu Happy Birthday yazısı. Güzel bir paketle <laughs> gönderilmiş. Bunu da şu craft kağıtlardan tercih ettim. İnşallah eksiksizdir. İçerisinde şöyle ipi de var asmak için. Bu da doğal renklerde bir ip. Şunları da kontrol edelim harflerini hemen. Harflerde de hiçbir eksik yok. Gayet güzeller bu arada. Çok böyle küçük falan da değiller. Bunların bir de şuralarında puantiye mi, yıldız mı öyle bir şey olanları vardı ama ben düz olmasını istedim. Daha hoş duracağını düşündüm. Bunu tercih ettim. Bu da yine fiyatı gayet uygun. 10-15 lira gibi bir şey olması lazım.
Bunu da şöyle kenara koyayım. Bu arada biz doğum gününü muhtemelen İstanbul'da yapacağız. Çünkü burada çok fazla insan yok gelebilecek olan. O yüzden burada yapmamızın çok bir anlamı yok. Eğer yani orada parti yapmayacak olsak ben burada küçük bir bu mama sandalyesine işte Van yazısı, yine bir yanına bir tane balon ya da bir olarak balon gibi öyle bir şeyler konsept yapıp sadece fotoğraf çekimi yapacaktım. Belki küçük bir pasta yapardım ona. Yine ona küçük bir pasta yapmayı düşünüyorum bu arada. Kendi yiyebileceği. Çünkü biliyorsunuz ki Çınar'ın süt ve yumurta alerjisi var. O yüzden hala devam ediyor bu alerji maalesef. Arada denemeler yapıyorum ama sıkıntı oluyor. O yüzden ona yaptığım pastadan veremem. Genel olarak herkese yapacağımız pastadan. Ona küçük bir böyle belki cupcake tarzı bir şeylerde bir kek yapıp onu mumunu üfletmeyi planlıyorum. <laughs> Bakalım o da yesin kendi doğum günü pastasından çünkü. <clears throat> O yüzden biraz daha orada yaparız diye biraz daha büyük bir konsept <laughs> hazırlıyorum. Üçüncü kargomuzda bakalım neymiş. Bu da şu pipetler. Bunları da yine craft rengi pipetler tercih ettim. Muhtemelen limonata gibi bir içecek hazırlayıp kendimiz el yapımı yine. Onu bu pipetlerle sunmayı düşündüm. Burada da nasıl gösterebilirim? Bunların fotoğraflarını koyabilirsem yan taraflara hep koyarım aldığım şeylerin fotoğrafını. Bu da patlamış mısır şeyleri böyle kutuları diyeyim. <laughs> Patlamış mısır paketi yani bu şekilde. Bunlar videonun geri kalanında Çınar'cığım da bize eşlik edecek. Uyandı çünkü. <laughs> Dur aşkım bak sana neler aldım Çınar bak. Bak. Beğendin mi? Ay. Kamerayı verir miyiz? Çınar bak. Gördün mü? Happy birthday diyor. Yani senin doğum günün. Ay. Beğendin mi? Tamam, başkalarını da açalım mı? Bunu açtık. Bakalım bunda ne var? Bir sonraki kargomuza geçiyoruz. Balonlar, Çınar balonlar geldi. Bak. Gördün mü balonlarımız? Balonları da şöyle yeşil, bronz gibi, gold gibi. Şu an görünüyor mu bilmiyorum. Bir de krem rengi 3 tonda balon var bunun içinde ve balon zinciri var. İnşallah becerebiliriz bunu bakalım. Beğendin mi Çınar balonları? Bir tane vereyim mi sana? Dur, dur, dur. Çınar bak. Nereden açacağız? Ah bak Çınar, Çınar bak. Balon. Piu piu piu. Sevdin mi? Ah. Bunlar da balonlarımız. İnşallah güzel olur bakalım. Asıl zaten konseptin rengini onlar belirliyor. Şu sanırım kıyafet. Bir de şurada bir şey var. Bu da şey. Bunu biliyorum.
Kurabiye kalıbı. 1 yaş, bir yani bir yazılı kurabiye kalıbı aldım. Kendim yaparım muhtemelen kurabiyeyi. Belki beyaz şeker hamuruyla üzerine bir şey yaparım diye düşündüm. Ya da belki konseptimiz zaten böyle kahveli tonlarında falan da olduğu için açamadık bunu. Aa, bu neymiş? Açılmıyor Çınar'cığım, açılmıyor. Makas tehlikeli. Bu da böyle metal bir yazılı kalıp. Bunu da işte dediğim gibi kendim kurabiye yapacağım. Belki öyle sade bırakırım. Çünkü zaten kahve tonlarında bir konsept olacağı için. Ya da belki beyaz şeker hamuruyla üstüne kaplayıp küçük yeşil bir şeyler de koyabilirim. Ya da sadece beyaz şeker hamuru da kalabilir. Görünüyor mu tam da bilmiyorum ama şöyle bir yazılı bir kalıp. Son olarak da şurada kıyafetler var. Bunlar benim kıyafetlerim. Çınar'cığım açalım mı bunu? Bana verebilir misin? Teşekkür ederim. Bunlar da inşallah olur. Bunları giyip denemedim. Şöyle krem rengi bir pantolon aldım. Bunları deneyip de gösteririm. İki tane de beyaz gömlek aldım. Güzel gelmişler. Şu gömlekte bazı kişilere böyle daha koyu bir ton gitmiş ama benimki güzel geldi. İki tane gömlek şöyle. Bunları deneyeceğim. Hangisi güzel olursa onu giyerim. Gel anneciğim. Çınar'a da şu an yeşil tonlarında bir gömlek ve kahverengi bir pantolon aldım. Babası da böyle kahve gibi bir pantolon ve beyaz gömlek giyecek. Bakalım inşallah güzel olur her şey. Zaten size de yine o günü de çekerim. Konseptimizi nasıl yaptığımızı falan. Umarım... Gel anneciğim, kameraya gidemeyiz. Umarım beğenerek izlersiniz. Umarım aldığımız şeyleri beğenmişsinizdir. Yarın yine Çınar'ınkiler geldiğinde onları da sizinle paylaşırım. Şöyle size göstereyim dedim. Gömleği ve pantolonu. Gömlek small beden. Başka kalmamıştı. Bunu aldım ama kardeşim de bu gömlekten almış daha önce. Small'u oldu demişti. Sana da olur demişti. O yüzden small aldım. Bir tık kolları kısa ama modeli mi böyle? Bunu tam olarak anlayamadım. Çok da kötü durmadı sanki gömlek. Ama pantolonu 38 aldım. Bence büyük biraz. Bol oldu bana. Şöyle bu bel kısmı pensli. Oturtmalı yani. Güzel bir pantolon aslında. Kumaşı falan da bayağı güzel bence ama sanki bir tık bol mu? Emin olamadım bundan. Bu gömleği daha çok beğendim. Bu böyle transparan bir gömlek aslında. İçine daha normal bir atlet giyerim. Bu birazcık çok uymadı bunun içine ama full transparan yani. İçine atlet giymek zorundasınız <laughs> bence. Ama böyle kumaşı şöyle minik minik şeyleri var ve fırfırları falan daha bir şık durdurdu sanki.
Aşkım. Bence doğum gününde bu daha güzel olur gibi geldi bana. Daha çok beğendim bunu. Muhtemelen bunu giyerim. Diğer gömlek de güzel ama onu da geri göndermeyi düşünmüyorum. Aslında hani hangisi güzel olur diye bir bakayım hangisi. Bir de o 36 olduğu için ondan emin olamamıştım ama beğendim yani, ikisini de gayet güzel oldu bence. Bir de bu sanki bu pantolonla böyle daha bir şık durdu gibi geldi bana. Bayağı beğendim bunu. Sizce hangisi daha iyi olmuş? Siz de yorumlara yazabilirsiniz. Çünkü bu video doğum gününden önce gelecek muhtemelen. O yüzden tercihime yardımcı olabilirsiniz sizler de. Şöyle boydan da bu şekilde duruyor. Ya pantolon biraz sanki bol oldu gibi geliyor bana ama emin olamadım. Sanki şöyle şuraları falan bir potluk yaptı. Bir beden küçüğüyle belki değiştirebilirim bunu. Bu kadar zayıfladığımı düşünmemiştim ama yani bol yani birazcık çünkü burası. Ama gömleğe bakın, bayağı hoş bence gömlek, şık bir gömlekmiş. Bunu bayağı beğendim. Muhtemelen bunu giyerim ya gömlek olarak. Pantolonu da çok beğendim bu arada. Modeli falan çok güzel. Sadece bol geldiği için emin olamadım. Bu gömlek de boydan böyle duruyor. Sanki diğerini daha çok beğendim. Bu daha bir resmi geldi. O daha böyle fır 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 doğum gününe daha uygun gibi geldi. Çınar Bey de buradalar. Ne yapıyorsun? Suyu almak istiyor. Yeni bir günden merhaba. Son olarak Çınar'a aldığım şeyleri de göstereyim. Bir önceki videoyu kapatışımın üstünden bayağı bir gün geçti. Çünkü sıkıntılar yaşadık. Bayağı uzun sürdü bu kargo işlemlerimiz. Çınar'a doğum günü için şu gömleği aldım. Rengi böyle çok hoş bir yeşil. Böyle açık yeşil, açık bir tonda ama bayağı güzel. Bunu çok beğendim. Kumaşı da inanılmaz güzel, pamuklu. Bunu Waikiki'den aldım. 18-24 aldım. Bir tık bol böyle ama içerisine bir tişörtle de giydirilebilir ya da direkt giydirdiğimde de güzel duruyor ve seneye de giyer muhtemelen bunu. Altına şöyle bir pantolon almıştım. Ben bunu Ebebek'ten aldım ve fiyatı çok uygundu. 27 TL'ye aldım ama 2 yaş almıştım. Normalde genelde 12-18 alıyorum. 1,5 yaş olanlar oluyor Çınar'a. 1 yaş küçük gelir diye düşünüp 2 aldım ama bu da bayağı bir büyük geldi. Olmadı. Ve böyle renklerini de çok birbirlerine uydurmadım nedense. Ama bunu çok uygun bir fiyata aldığım için geri göndermedim. Bunu da seneye giydiririm diye düşünerek bir kenara koydum. Daha sonra yeni bir pantolon buldum ve bunun gömlekle uyumunu çok çok daha beğendim. Bunu da yine Waikiki'den aldım bu arada. Bunun rengi böyle krem rengi tonlarında şöyle bayağı güzel duruyor. Kenara bir yere de Çınar'ın üzerinde çektiğim fotosunu bırakabilirsem bırakırım. Bu aralar foto çektirmiyor. Çok zorlanıyorum <laughs> o yüzden. Genelde böyle hep hareketli çıkıyor fotoğraflar. Güzel olmuyor. Bu pantolonu da yine bayağı beğendim. Böyle esnek bir kumaşı var ve beli şöyle ayarlanabilir. Beli bir tık bol geldi Çınar'a ama bunu yine 12-18 aldım bu arada tam otursun diye. Bir tık belini sıkıştırabilirim. O zaman daha güzel olur. Bu bayağı güzel oldu. Bunları doğum günü kombin olarak bunları giydireceğim. Altına da şöyle bir Patik aldım. Bunları da yani çorap giydiririm normal şartlarda ama belki hani ev soğuk olursa ya da işte böyle daha şık durur, belki ayakkabı gibi durur diye şu patiklerden aldım. Kalu Baby bunların markası. Bunu da 23 numara aldım. Bayağı güzel oldu ayağına ve çok rahat giydiriliyor. Şurada şöyle lastikleri var. Çok rahat giyip çıkarılabiliyor. Yıkanabilir bunlar bu arada. İçleri pamuklu. Yani çorapsız bile giydirseniz aslında sıkıntı olmaz. Bunların yazlık olanları da var. Ben böyle kadife benimkiler. Kadife ve siyah kışlık olanlarını aldım. Aslında kahve tonlarını da alsam belki bunun altına daha güzel olurdu ama böyle de bayağı güzel bence. Çünkü dün siyah çorapla giydirmiştim, bu takımı giydirdim de öyle de gayet iyi durdu. Bir de böyle sanki büyük bir adammış gibi oldu gömlek pantolon <laughs> giyince, bayağı tatlı oldu. Genelde hep spor tarzda giyindiği için Çınar. Böyle yani. Doğum günü alışverişimiz şimdilik bu kadar. Ben de kendime aldığım pantolon 36 bedenini aldım bu arada. 36'sı çok daha iyi oldu. Diğerini geri gönderdim. Bakarsanız kesinlikle böyle bir beden küçük bence deneyin. Çünkü normalde ben 38 giyiyorum. 36'sı çok çok daha iyi oldu. Bunların hepsinin linklerini aşağıda açıklamalar kısmında ve yorumlar kısmında bulabilirsiniz. Bu videoyu beğendiyseniz eğer beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.